Değerli dostlar, şimdi Murat Demir arkadaşımızı sahneye davet ediyorum. Çevre mücadelesinin en önemli isimlerinden birisi. Nerede bir çevre sorunu yaşanmışsa Murat Demir arkadaşımız orada yaşamını doğa mücadelesine, çevre mücadelesine adayan bir arkadaşımız.
Hepinizi Derneğim Doğader adına selamlıyorum. İyi ki böyle bir etkinlik yaptınız. Bizler de geldik. Nazım Hikmet'in Bursa'daki ayak izlerini İznik kıyısındaki çınar ağacıyla sizlerle buradaki etkinlikte bir kez daha anımsamış olduk. Evet, sabah da biz Doğader olarak Uluabat Gölü'ndeydik. Bursa'mızın bir başka güzelliği, bir başka sulak alanı. Orada uluslararası bir etkinlik yapıyoruz 2005 yılından beri. Bugün de o etkinliğin ilk günüydü. Oradan da buraya İznik'e geldik. Fehmi abi davet etti, geldik. Biz Doğader olarak 20 yıldır Uludağ'dan Marmara Denizi'ne kadar Bursa'nın ovasını, dağını, taşını, toprağını, ağacını, çiçeğini, suyunu, gölünü koruyoruz. Koruma mücadelesi veriyoruz. Genelde de köy meydanlarında çok konuştuk. Ama genelde yapmış olduğumuz toplantılarda o köyün bir çevre problemi olurdu. O çevre problemini köy halkıyla birlikte nasıl bertaraf edeceğimizi planlayıp o etkinlikleri düzenleyip eylemlilikler yapmak için bir araya gelirdik. İlk kez bir köy meydanında böylesi anlamlı, sanatsal, ülkemizin en önemli değerlerinden biri olan Nazım Hikmet'i anma etkinliğinde bir araya gelmekte bize ayrıca bir önem kattı. Evet, altımız İznik Gölü. İznik Gölü sizler kadar olduğu gibi biz Bursalılar için de Marmara bölgesi, Türkiye için, dünya için, ekosistem için çok önemli sulak alanlarımızdan bir tanesi İznik Gölü. Tabii size İznik Gölü'nü anlatmak da, İznik Gölü'nün kıyısında yaşayan sizlere İznik Gölü'nü anlatmak çok zor bir iş bizim için. Ama İznik Gölü sizlerin çocukluğunuzda, gençliğinizdeki gibi değil. Az önce kütüphanede bir fotoğraf var. İçeride hepiniz görmüşsünüzdür. Köyün sonundaki kayanın oradan İsmail abi anlattı. Biz de çocukken dedi bu kayadan dedi göle atlardık diyor. Dedik şimdi ne yapıyorsunuz? Su şekilde atlayamıyoruz.
Yani eskiden, çok eskiden değil, buradan 10 yıl önce kayadan göle atladığınız noktada artık su yok. Her sene yazın gazeteciler haber yapıyor. İznik Gölü bu sene şu kadar daha çekildi, bu kadar daha çekildi. Ben size söyleyeyim, İznik Gölü 300 metre çekildi. Niye çekildi? Bir iklim krizi var. İklimler değişiyor, iklim krizi var. Artık eskisi gibi kar yağmıyor. Artık eskisi gibi yağmur yağmıyor. Böyle olunca da sulak alanlarımız, göllerimiz artık ya çekiliyor ya kuruyor. Türkiye'de 240 gölden 186 tanesi son 60 yılda kurudu arkadaşlar. İznik Gölümüz de bu iklim krizinin sonuçlarıyla, tehditleriyle karşı karşıya. Eskiden iskelelerden suya atlanırdı. Şimdi
Şimdi iskeleler kıyılarda kaldı. Geçtiğimiz günlerde basından takip etmişsinizdir. Ben bizzat katıldım. Orhangazi Ziraat Odası'nın bir toplantısına katıldık. DSİ bölge temsilcileri, bölge müdürleri gelerek çiftçilerle bir toplantı yaptılar. İznik Gölü'nden çiftçilere su verme engellendi bu sene, biliyorsunuz. Gölde su yok diye. Peki İznik Gölü'nün suyunu kim kullanıyor?
Siz yüzüyorsunuz, öyle kullanıyorsunuz. Sanayi tesisleri kullanıyor. Gemlik'te kurulu Gübretaş yılda 10 milyon metreküp su kullanıyor. Hemen İznik Gölü'nün dibinde Cargill fabrikası on binlerce litre su kullanıyor. İznik Gölü'nde çok ciddi bir sanayi baskısı var. Az önce ifade ettiğim gibi Cargill'le birlikte başlayan Cargill sürecini hepinize o dönem sizler de içinde yer aldınız. Bizler geldik gittik buralara, çeşitli etkinlikler yaptık. Cargill Türkiye'deki hukuk mücadelesinin aslında önümüzdeki yıllarda, gelecek yıllarda hukuk fakültelerinde okutulacak bir ders haline gelmiştir. Çünkü hukuk kararları hiçe sayılarak şu an Cargill fabrikası hukuku hiçe sayarak çalışmaktadır. En son yapılan plan değişikliği davasını da yine biz kazandık ve şu an normalde Cargill fabrikasının çalışmaması. Biz Cargill'le uğraşırken İznik Gölü ulusal öneme has bir sulak alan.
Bu şu demek arkadaşlar, İznik Gölü'nün etrafında endüstriyel faaliyet yapamazsınız. Çünkü koruma bölgesi var. Yasak. Ama ne oldu? Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle özel endüstri bölgeleri ilan edildi. Cumhurbaşkanı'nın bir tanıdığı bir şirket, Albayraktar şirketi orada bir endüstriyel kağıt fabrikası kurmak istiyor. Özel endüstri bölgesi ilan edilerek, koruma statüleri ötelenerek bunu yapmak istiyorlar. Tabii bizler itirazlarımızı yaptık, davalarımızı açtık, mücadelesini yürütüyoruz. Ama şöyle bir gerçek var ki, İznik Gölü artık bir risk altında. İşte bu döngü bozuluyor. İşte bu döngünün bozulmaması için bizim gibi çevreci sivil toplum kuruluşları da buna müdahale ediyor. Örneğin biz İznik'te neler yaptık? Karşı kıyıda Derbent, Mecidiyeköy'de vahşi madencilik faaliyetiyle köyün su kaynakları yok edilmek isteniyordu. Ona karşı yine böyle köy meydanda toplandık. Hep birlikte konuştuk, eylemler yaptık, etkinlikler yaptık, davalar açtık ve durdurduk faaliyeti. Hemen yine karşıda Samanlı Dağları'nda 50'ye yakın rüzgar gülü, kuş göç yolu üzerindeki rüzgar gülü, rüzgar enerjisi yaratması için balta girmemiş kayın ormanlarını keseceklerdi. Oraya 80 metre yüksekliğinde rüzgar gülleri kuracaklardı. Yine yapmış olduğumuz protestolarla, açtığımız davalarla kuş göç yolu üzerinde olduğu için, kuşlara zarar vereceği için bunu engelledik. Yani biz Bursa'nın birçok köyünde, dedim ya, yani Uludağ'dan Marmara Denizi'ne kadar, Karacabey'de, Mustafa Kemal Paşa'da ezan okunana kadar konuştu demişlerdi bana.